Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Ramazan bahsini okuyorduk. Ramazan ayı yaklaşıyor inşallah. En kısa zamanda Mevla bizi ona kavuşturur. Ramazan ayının sonunda Efendimizin hiçbir zaman terk etmediği, arkasından gidenlerin büyüklerini terk etmediği bir konu var. Nedir o? İtikaftır. İtikaf. İtikaf nedir? Şartları nedir? İtikaf nasıl olur? İtikaf nasıl bozulur? Ondan anlatacak. Kuru kuruya itikafa girmeyeceğiz. Önce hazırlık olacağız itikafa. İtikafa sonra gireceğiz. El i'tikafu. İtikaf nedir? Mustahabbun. Mustahaptır. Demiş. Sahih olan itikaf sünneti muekkededir. Sünnettir, muekkededir. Müekkede var, gayri müekkede var. Müekkede Efendimizin hiç ara vermeden yapmış olduğu sünnettir. Öğle namazının sünneti, sabah namazının sünneti, akşam namazının sünneti gibi. Gayri müekkede yani çok nadir de olsa terk edilebilir. <clears throat> İkindi ve yatsının sünnetleri gibi. İtikaf sünneti müekkededir. Kuvvetli bir sünnettir. Müstahap buradaki o anlamda geliyor. Ve huve ne demek itikaf? El lebsu fil mescidi ma'as savmi ve niyetil i'tikafi. El lebsu oyalanmaktır, kalmaktır, durmaktır. Nerede? Fil mescidi, mescitte. Mescitten kasıt beş vakit namazın kılındığı yer demektir. İlla cuma namazının kılındığı yer değil. Bayram namazının kılındığı yer değil. Yani kapı açık, istediği anda bir içeri girebilir. Beş vakit namazdan bir vakte buraya dahil olabilir. İlla bir imam var, müezzin var, ilan var, cami var, ezan var anlamında değil. Beş vakit namazın bir yerde eda ediliyorsa, orada kılınıyorsa, bir engel çıkmıyorsa, engel konmuyorsa, işte burada üç vakit kılınır, iki vakit kapatıyoruz. Kimse yok burada kardeşim. Dört vakit kılınır, bir vakit kılınmaz. Bir vakit açmıyoruz. O zaman bir engel olur. Ama böyle bir engel olmadan beş vakit namaz rahat bir şekilde kimse mani engel olmadan kılınıyorsa böyle bir yerde oyalanmaktır, kalmaktır. Neyle beraber? Ma'as savmi, oruçla beraber. Yani oruç ayında olacak demektir bu. Oruçla beraber demek, şu an insan yine itikaf yapabilir ama burada kastedilen sünnet-i müekkede olan buradaki itikaf oruçla beraber ne demek? Oruç ayında olacak demek. Mescitte ne demek? Namaz kılınan bir yerde olacak.
Daha ve niyetil itikaf, itikaf niyeti. Öyle aynı içeri girerek ben burada kalacağım demek olmuyor. İtikafa niyet etmek. Yani itikaf düşüncesiyle, itikaf neyse ben onu burada yapacağım niyetiyle Ramazan ayında kalmak ki bu 10 günden oluşuyor. Eyyam deniliyor. Aşarat eyyam. Eyyam gündüz demek. Ama gündüzler geceyle beraberdir. Onun için gündüzü gecesiyle beraber. Yani ben gündüz burada kalacağım. Akşam eve gideceğim, sabah yine geleceğim. Bu olmaz. 10 gün gündüz, gündüz kalmak demek, o gündüzün her birinin bir gecesi var. Onunla beraberdir. Ramazan ayı oruç tutuyoruz değil mi? <clears throat> Sadece gündüz değil. Ramazan ayı gecesiyle beraber. Gündüz orucu var. Akşam teravisi var. Onunla beraber gün meydana geliyor. Buradaki itikaftan kasıt da elbette ben 10 gün itikafa gireceğim diyorum ama bu geceyle beraber kastedilmiş oluyor. Buradan kasıt budur. Ve yahrumu alel mu'tekifi. Peki itikafa giren bir kişi itikafının bozulmaması için burada bazı yasaklar var. Bunları yaparsa o itikaf gider. Ona haramdır. Haram olan şeyler var. İtikaflıya haram olan şeyler var. Nedir o haram olan? Vel vat'u, eşiyle beraber olması. Daha vel lemsü, sadece eşiyle beraber olması değil, eşine sarılması, tutması. Vel kubleti ve onu öpmesi. Bunlar cimaya götüren şeyler olduğu için bunlar da yasak. Nasıl ayet-i kerimede Mevla ne buyuruyor? La tekrabu zina. Zinaya yaklaşmayın diyor. Zinayı anlatırken zinaya yaklaşmak da haram. Yaklaşmak. Yani oraya gidiyorsan diyor, o yola gidiyorsan zinaya, o yol yasak diyor. Bu yol o yola beni o zina yoluna götürüyorsa bu yol, o yola girme diyor. Burada da lems, kuble, öpmek, sarılmak, bunlar cimaya sevk eden, götüren yollar olduğu için bunlar da haram. Zaten itikafta kadın yok ki zaten. Yani ola ki kadın kapıya geldi. Ne yaptı? Sana yemek getirdi. Getirebilir mi? Getirebilir. O anlamda. Ve la yahrucu minel mescid. Mescide girdin Ramazan ayında itikaf niyetiyle. Buradan çıkamaz. Ama ben çıkmak istiyorum. İlla çıkabilir. Müsaade var. Ne için? Lihacetil insani. İnsanlık ihtiyacını gidermek için. İnsanlık ihtiyacı demek burada hela yok. Lavabo yok burada. Mescidin yanına yapmışlar. Mescidden çıkmak zorundayım. Türkiye'deki camileri düşünün. Burası yine Avrupa'da farklı diyelim yapı olarak. Türkiye'deki hangi cami içinde tuvalet var? Hiçbir cami tuvalet yok. Fatih Camisi'ni düşün İstanbul'da. Koca cami itikafa girdin. Hela dışarıda. Medine-i Münevvere düşün. Kabe-i Muazzama'yı düşün. Veya Mescid-i Aksa'yı düşün. İlla mescitten çıkacağım. İnsanlık ihtiyacıdır. Bundan dolayı mescitten dışarıya Mescidin avlusunda da olabilir ama avlusunda yok. Mescitten dışarı çıkmakta bir sıkıntı yok. Evil cumati. Bakın bu da önemli. Demek cuma içinde çıkabilir. Bu ne demektir? İtikafa girdiğin yerde illa cuma namazı kılınması gerekmiyor. Cuma kılınmıyor burada. Cuma karşıda kılınıyor. Veya burada da yok. Leopold'da kılınıyor. Şimdi ne yapacağız? Nasıl gideceğiz? Cuma'yı kılmak için gitmene müsaade var. Cuma'yı kılmak için gidiyorsun. Tabi giderken yol esnasında olsun, Cuma'ya gittiğin yerlerde olsun, bu mescitte, itikafta hangi şeyler müsaadeli, hangi şeyler yasaksa orada da aynısı. Dünya kelamı konuşmayacaksın. Dünya ile irtibatın olmayacak. Hep hayırla meşgul olacaksın. Gittin Cuma'ya, şu an zaten Cuma'ya çıkmaya müsaade varmış. 1-2 saat buradayız. Biraz muhabbet edelim. Zaten şu an itikaf mescidinde değilim ben, dışarıdayım. Ne olacak? Değil. Sen gidip gelene kadar hala mescidinde sayılıyorsun. İhtiyaç için gitmiş oldun. وَلَا بَأْسَ بِأَنْ يَبِيعَ وَيَبْتَعَ فِي الْمَسْجِدِ مِنْ غَيْرِ أَنْ يُحْذِرَ السَّلَعَ. Şimdi alışveriş olabilir, satış olabilir. Bundan bahsedecek. وَلَا بَأْسَ, bir bahis yoktur. Alım satım. İtikafta bulunan kişi buraya yemek gelmesi lazım. Yemek yok. Kapıdan biri bir şey getirmiş, kapıya getirmiş. Sebzeci, meyveci getirmiş. Ne yap kapıda? Akşam yemek yapacağız. Kapıya çıkarak alım satım. Yani itikaf zaruretinden dolayı buradaki yemenin içmenin meydana gelebilmesi için, yoksa ticaret yapıyorum ben. Ticaretimi buraya taşımışım. İşimi, firmamı takip ediyorum. İşimi takip ediyorum anlamında değil. Buranın zaruret ihtiyacı yeme içme için alışveriş gerekiyorsa onu yapmasında malları içeriye sokmadan, yani satıcı kapıda satıcı mallarını alıp içeriye giriyor. İçeride alışveriş yapıyoruz. Değil. Kapıda, dışarıda. O malları içeriye hazır etmeden, o malları satıcı, alıcı, verici içeriye sokmadan mescidin kapısında veya yok mescidin kapısında yemekçi yan tarafta, buraya yemek lazım. Aynı cumaya gider gibi yan tarafa gidiyorum dükkana. Sipariş veriyorum, yemeği alıyorum, içeriye götürüyorum. Bunlara ne var? Müsaade var. Ve la yetekellemu illa bi hayrin. Konuşmaz diye bir şey yok. Elbette konuşacak. Ama hayır konuşacak. <clears throat> Hayırla meşgul olacak. Yani şu haberlere bir açta haberlere bakalım. Dünyada ne oluyor? Türkiye'de ne oluyor? Burada ne oluyor? Bunlar dünyalıktır. Ve yukrahulu es-samtu. Susması mekruhtur. Hiç konuşulmayacakmış. Hiç konuşmayalım. 10 gün boyunca öyle bir şey yok. Konuşacaksın ama ağzından sadece hayır çıkacak.
<clears throat> Fe in cami'al mu'tekifu leylen ev neharen, bir itikafa giren kişi gündüz veya gece itikafta olan kişi eşiyle beraber olursa <clears throat> betale itikafı batıl olur. İtikafı batıl olur. Ne yaptı? Bozdu. Biz daha önce ne demiştik? Başlanmış olan bir ibadet. Nafile oruca başladın, bozdun. Nafile bir sünnet namazı kılıyorsun, başladın, bozdun. Bozulan bir itikafın iadesi gerekir. Sen 10 günlük itikafa girmişsin. 5 gün sonra o itikafı bir şekilde bozmuşsun. Bozuldu. Onun daha sonra onun kaza yapılması gerekiyor. Ramazan'da itikaf var dedik. Ramazan'ın dışında diyor ki bir insan <clears throat> falanca işim olursa ben 3 gün itikafa gireceğim diyor. Falanca bir işim olursa nezrediyor. İşte falanca işim olursa koyun keseceğim, kurban keseceğim gibi. Falanca işim olursa oruç tutacağım. Falanca işim olursa falancaya ikram edeceğim gibi nezirler var ya, buna nezir deniliyor. Falanca işim olursa ben nezrediyorum, 3 gün itikafa gireceğim derse bir insan. Ne oluyor onu anlatacak. وَمَنْ اَوْجَبَ عَلَى نَفْسِهِ اِعْتِكَافًا اَيَّامًا, ben 3 gün oruç tutacağım. 3 gün itikafa gireceğim derse 3 gün sabahtan akşama kadar itikafa girmesi yetmiyor. Demin ne dedik? Bu sözü kullanmak, itikafa girmek gecesiyle beraber oluyor. <clears throat> Böyle bir insan ne yapacak? Lezimehu i'tikafen bileyaliha. Geceleriyle beraber duracak. Yetmedi. Daha ve kânet mutetabiaten. Bu 3 gün peş peşe olacak. Bir gün tut, itikafa girdi. 10 gün geçti bir daha. Ben 5 gün itikafa girmeye nezrettim. Bitti. Aynı Ramazan'da itikafa giren gibi gece ve gündüz orada kalacak ve bunlar peş peşe birbirine bitişecek. Peş peşe bitişmezse, ayrı ayrı olursa o kişi nezrini yerine getirmiş sayılmaz. Ve illem yeştarit et-tetabu'a. Her ne kadar bu itikafa girmeyi şart koşarken peş peşe tutmayı şart koşmasa da, peş peşe itikafa gireceğim demese de hükmen bu itikafın meydana gelebilmesi için, bu itikafın olabilmesi için peş peşe olmak zorunda. Peş peşe bunları yapmasa onun itikafı sayılmaz. Hacca daha var ama bir dahaki dersimiz hac konusuyla devam edecek inşallah. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.